Evet, çok değerli takipçilerim, bugün Antalya'dayız ve Firari Onur 2. bölüm Muhammed Ali Yaşasın çekimleri devam ediyor. Bugün SMA hastası Muhammed Ali kardeşimizin babasının ve ablalarının yanındayız. Nasılsınız abi?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi bir uzun süredir süren bir kampanya var ve belirli bir miktara ihtiyaç var. Böyle bir olayı bize nasıl başladı diye böyle bir kısa bir özetlersen bizleri de izleyenler Muhammed Ali'nin hastalığı konusunda da bilgilenmiş olur.
Muhammed Ali'miz SMA tip 1 hastası, yani diğer ismiyle ölümcül kas hastalığına sahip. 7 aylıkken teşhis konuldu. İşte 10 ayına geldiği zaman bu boğazı delindi, trake açıldı. Biz bir kampanya başlattık Muhammed Ali'mizin tedavisi için. Kampanyamız şu anda %54'e ulaştı. 30 Ağustos'a kadar bir zamanımız kaldı. İnşallah 30 Ağustos'a kadar herkesten destek bekliyoruz. Çünkü bu tedaviye zamanında gitmesi lazım. Bu tedavi kriterli bir tedavi. 2 yaşından önce olması lazım ve Muhammed Ali 19 ayını geçti artık. Herkesten destek bekliyoruz şu anda. Dediğim gibi Muhammed Ali'nin kurtulması için, çocukluğuna dönmesi için, normal hayata dönmesi için herkesin desteğine ihtiyacımız var şu anda.
Peki anladım. Ağustos'un sonuna kadar diyoruz ama hani her an her şeyde olabilir. Hani bu da bir gerçek. Çünkü enfeksiyon kapma durumunda yani hiçbir şekilde bir evin içerisinde enfeksiyon olmasa bile belki yediği mamada, içtiği şeyde bile olabilir veya bu boğazını temizlerken veya siz yanında bir hapçurmanızla bile bir enfeksiyon kapma durumu var. Yani her anı riskli şu an Muhammed Ali'nin, doğru mu?
Çok doğru. Muhammed Ali bu boğazı delik olduğu için her an enfeksiyona açık maalesef. Yani normal bu hastalıkta olanlar bazıları boğazı delik olmadığı için biraz daha rahat olabiliyorlar ama Muhammed Ali'nin boğazının delik olması maalesef çok daha ağır geçiriyor bu hastalığı. Yani biz 30 Ağustos diye zaman belirliyoruz ama gerçekten yarına kadar bir zamanı hiç yok. Bittiği zaman yani maalesef artık son pişmanlık diyor ya, geri son pişmanlık fayda etmiyor.
Hani keşke para verseydik veya keşke yardımcı olsaydık.
Aynen, aynen, aynen.
Ki abi bir de hani tek mesele Muhammed Ali de değil. Hani Muhammed Ali'nin hastalığı ne yazık ki hani bütün düzeninizi de hani bozdu. Çünkü hani kendin diyorsun gece işe çıkıyorum, sabah çocukla ilgileniyorum, akşam yayın yapıyorum, parklara gidiyorum, işte pamflet dağıtıyorum falan. Ama onun haricinde bu yanımızdaki iki güzel kız kardeşlerimin de özgürlükleri yok. Çünkü evinin hemen direkt karşısında bir oyun parkı var ve enfeksiyon kapma tehlikesi olduğu için parka gidemiyorlar. Öyle değil mi? Parka gidemiyorsunuz enfeksiyon kapmasın Muhammed Ali diye, doğru mu? Muhammed Ali iyileşirse siz de tekrar parka gideceksiniz.
Hı hı.
Evet. Yani Parka gitmek istiyorsunuz ve Muhammed Ali ile beraber oynamak istiyor musunuz parkta?
Hı hı.
Hı hı.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Ne yapmak istiyorsun Muhammed Ali ile parkta?
Muhammed Ali yardım edin.
Muhammed Ali'ye yardım etsinler, edecekler.
Muhammed Ali için ve ben Muhammed Ali için kurtarın.
Muhammed Ali'yi kurtarın diyor. Peki sen Muhammed Ali kurtuldu diyelim. Muhammed Ali iyileşti diyelim. Muhammed Ali ile parkta oynamak ister misin?
Hı hı.
Neyi?
Ben de Muhammed Ali ile parkta oynamak isterim.
Ne yapacaksın mesela, Muhammed Ali'yi salıncağa bindireceksin mi?
Hı hı.
He. Ama o mu seni sallayacak, sen mi onu sallayacaksın?
Ben onu sanacağım.
Sen onu sallayacaksın. Ben ablayım diyorsun. Ablalar kardeşlerini sallar diyorsun yani.
Hı hı.
Hı hı. Sen de sallayacaksın mı Muhammed Ali'yi?
Hı hı.
Kaykaya binecek misiniz?
Hı hı.
Ya. Ondan sonra Muhammed Ali ile şeker yiyeceksiniz, çikolata yiyeceksiniz değil mi? Ama neye ihtiyacımız var? Bunları görmek için.
Muhammed Ali iyileşmesini istiyoruz.
Evet. Muhammed.
İyileşsin diye geliyor Muhammed Ali gel diyoruz.
Evet. Peki Muhammed Ali nasıl iyileşir? Bizi şu an izleyenler bize para verirse iyileşir değil mi?
İyileşiyor.
Evet. En azından bir 50 TL veya bir 5 euro Avrupa'da yaşayanlar için bir bağışlayabilirler, öyle değil mi?
Hı hı.
Evet.
Hem Muhammed Ali'nin hayatını kurtarırlar hem de size de özgürlük verirler. Gider istediğiniz gibi parkta oynarsınız.
Muhammed Ali kurtaracağız biz de.
Evet, biz de kurtaracağız. Sen de mi kurtaracaksın?
Evet, Muhammed Ali için yıldız toplayacağız.
Evet, siz geçen güzel çalışıyordunuz, yıldız topluyordunuz Muhammed Ali için.
Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Meblağ hani değil bir ayda, inşallah 10 gün içinde, 5 gün içerisinde toplanır da hani senin de dediğin gibi zamanımız gerçekten yok Muhammed Ali için. İnşallah bu para hemen toplanır ve biz de inşallah vesile oluruz buna. Hani en azından izleyenler, özellikle Avrupalı Türkler, hani benim daha çok beklentim onlardan. İnşallah abi Muhammed Ali'miz yaşayacak.
İnşallah yani özellikle dediğiniz gibi Avrupa'daki vatandaşlarımızdan özellikle destek bekliyoruz. Muhammed Ali Yaşasın Instagram sayfasında GoFundMe ve PayPal hesabımız var. Yani Instagram sayfasına girdikleri zaman Taplink var.
Hı hı.
Taplink'in içinde GoFundMe ve PayPal hesabımız var. Ayrıca Belçika IBAN'ımız da var. Bunları Muhammed Ali Yaşasın sayfasına DM'den de isteyebilirler. Hani yeter ki destek olsunlar. Bizim desteğe çok ihtiyacımız var şu anda.
Ki özellikle de Türkiye'deki kampanya zaten valilik izinli.
Aynen.
Hani bunun zaten gereken belgeleri bu klibin sonuna ekleyeceğiz. Oradan da izleyebilirsiniz ve tabii ki hastane masraflarının belgesini de, Amerika'daki hastanenin masrafının belgesini de klibe ekleyeceğiz ki hani vatandaşlarımız yatıracakları parayı bu Türkiye'deki IBAN numaralarına gönül rahatlığıyla yatırabilirler ki Onayı veren valiliğin ismi de var yani. Hani direkt Antalya Valiliğini arayıp olayın doğru olup olmadığını da soruşturabilirler yani. Hani bu konuda hiçbir sıkıntı yok abi.
Yok. Bizim kampanya her şekilde yasaldır. Yani kim ne verirse ne yaparsa yapsın gönül rahatlığıyla desteğini yapabilir. Dediğim gibi yani zaten Instagram sayfamızda bütün belgelerimiz, her şeyimiz de var. Oraya da bakabilirler. Yani yeter ki destek olsunlar. Yani araştırsınlar, baksınlar, gerekirse valiyi arasınlar, bankayı arasınlar. Yani biz her türlü şeye açığız.
Her şey kısacası abi şöyle bir gerçek var. Muhammed Ali'nin yaşaması bizlerin elinde demek ki.
Aynen öyle. Muhammed Ali'nin yaşaması yani bizlerin elinde, birliğimizin elinde, birlik ve beraberlik. Bir 5 liraya da 5 euroya 50 TL ile Muhammed Ali kurtulabilir.
Aynen. Çünkü hani 2.4 milyon dolar hani böyle bir 2400 lira 2500 lira değil ki hani gidip çalışalım getirelim parayı.
Aynen.
O yüzden vatandaşlarımızın, özellikle empati kuran vatandaşlarımızın bu olaya da el atmaları gerekiyor. Muhammed Ali'yi kendi çocuğumuz gibi görelim ve ona göre hareket edelim ki videolarda da göreceksiniz işte Muhammed Ali nasıl yemek yiyor, nasıl besleniyor, nasıl temizleniyor. Hani o çocuğun boğazına her girdiği hortumdaki her gün değişiyor bu galiba abi.
Evet, ya çok zor bir durum. Yani biz onu yaparken Muhammed Ali'nin yüzüne gözüne bakmıyoruz. Çünkü bakarsak biz yapamayız. Çok
Yani korona testinde bile biz tiskiniyoruz yani şu buruna şey değiyor diye, hani Ali'yi bir düşünelim.
yani Muhammed Ali neredeyse 2 senedir o boğazında bir hortum var ve burnundan midesine kadar inen bir hortum var. Ne içtiği suyun tadını alabiliyor, ne yediği yemeğin tadını alabiliyor. Yani o kadar küçük bedeni olan bir çocuk o kadar makineye bağlı ve yaşamaya çalışıyor, yaşama tutunmaya çalışıyor. Yani onu oradan kurtulması sizin bir çay paranıza, bir kahve paranıza ya da bir öğünlük yemeğinize bağlı aslında. Bunu da veren insan ne zengin olur ne fakir olur diye düşünüyorum. Ya,
Yok, parasını veren insan bence zengin olur. Gönül zenginliği. Allah'ım bereket de verir zaten.
tabii.
Hani işin dini boyutu da var bu meselede.
Evet. Hayır yani şöyle düşünüyorum yani insanlar ya benim 50 liradan bir şey olmaz da demesin yani benim ya da 5 liramdan olmaz.
Aynen. Tabii.
Çünkü mesela Türkiye'de 80 milyon insan var en basiti. 80 milyon insan her biri 5 lira verse ne olur?
400 milyon TL olur. 40 milyon euroya işte Türkiye'de böyle 20 tane çocuk kurtulur yani.
İşte yani aynen öyle onu diyorum yani benim 50 TL'mden ya da 5 liramdan da bir şey olmaz demesinler. Bunlar bir araya geldiği zaman böyle bir kumbara gibi düşünsünler. Bir kumbaraya 1 TL atıyorsun. Bir ay sonra veya bir süre sonra baktığın zaman deli para oluyor. Doğru mu?
Doğru.
Aynen öyle.
Aynı öyle düşünmek lazım. Yani sizin gönlünüzden gücünüz neye yetiyorsa desteğinizi yapabilirsiniz. O destekten de Muhammed Ali'nin kurtulmasını istiyoruz ki inşallah kurtulacak.
İnşallah abi kurtulacak. O zaman böyle bir Avrupalı Türklere, Avrupalı bir Türk olarak, Belçikalı Türk olarak böyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Muhammed Ali'nin ve Muhammed Ali gibilerinin yaşaması gerçekten bizlerin elinde. Yani hepimizin elinde. Yani bir 50 TL veya bir 5 euro, 50 euro, 1 euro, 1 sent bile çok iş görür. Hani benim ödememle olmaz demeyin. Çünkü sizin gibi daha çok kişi öderse Muhammed Ali'nin hayatını kurtarmış oluruz değerli arkadaşlar. Demin de bahsettiğimiz gibi her şekilde izin var. Her şey resmi. Hani hiçbir şekilde kirli bir oyun yok yani. Bunu da buradan belirtelim ve o zaman Avrupalı Türklere böyle bir el sallayalım ve böyle bir Muhammed Ali yaşasın diye bağıralım mı?
Hadi.
Muhammed Ali yaşasın, Muhammed Ali nefes alsın.
Beraber söyleyin hadi bakalım.
O zaman beraber söyleyelim.
Muhammed Ali yaşasın, Muhammed Ali nefes alsın.
Muhammed Ali yaşasın, Muhammed Ali nefes alsın. Ve bu iki güzel kız da rahatça parklarda oynasın. Değil mi?
Hı hı.
Tamam oldu, böyle bir el sallayalım o zaman.
Hadi el sallayın.
Paylaşmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi bu park halindeki bütün araçlara inşallah broşürlerimizi koyacağız. Ve dağıtmaya da devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Merhaba herkese. Ben Abdullah Akyol. Biz Antalya'da yaşıyoruz. Öncelikle bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Allah hiçbir babayı evladıyla sınamasın. Benim oğlum da SMA tip 1 hastası. Ölümcül kas hastalığı maalesef. Makinaların yardımıyla nefes alıp veriyor. Muhammed Ali'mizin çok az zamanı kaldı. Ben buradan bir baba olarak bugünü çok buruk geçiriyorum. Sizlerden destek bekliyorum. Lütfen siz güzel kalpli babalar ve aileler olmazsanız biz tek başımıza bunu başaramayız, yapamayız. Lütfen elinizi uzatın, oğlumu hep birlikte kurtaralım. Allah'a emanet olun.